İYİ Parti Muğla beşinci sıra Milletvekili adayı Ayfer İlhan Öçer, Bodrum Denizciler Derneği'nde denizciler ve vatandaşlarla bir araya gelerek seçimle ilgili açıklamalarda bulundu.
Hem Sayın Başkan, Muğla Milletvekilimiz Metin Ergün hocamın, hem Beyce Saat Başkanı ve Vekil adayımız Mehmet Yusuf Başkan'ın da belirttiği gibi bu çok önemli bir seçim. Bu bir sistem seçimi ee, ve ben buna kurtuluş seçimi adını verdim kendimce. Biz bu e, seçimden inşallah başarıyla çıkacağız ve hep söylediğimiz gibi on beş Mayıs'ta ülkemize bahar gelecek, güneş bir başka parlayacak inşallah. Bugün biraz e, bulutlu bir e, Bodrum günü yaşıyoruz ama o gün inşallah e, güneşimiz pırıl pırıl parlayacak ve hepimiz de bayram edeceğiz. Ben e, sözlerime aslında biraz tekrara girmemek için e, güçlendirilmiş parlamenter sistemi çok öncelediğimi söylemek isteyerek başlamak isterim ama çünkü Hukuk Adalet Politikaları Başkan Yardımcısıyım genel merkezde ve e, güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerine e, çalışmalarımızı e, yürüten ekipteyim e, ve çok emek verdik, hayata geçirmesini istiyoruz. Ülkemizin bunu hak ettiğini düşünüyoruz. E, bunun yanında ben özellikle e, toplumun iki paydaşı olan kadın ve erkek üzerinden söylemeye devam etmek isterim. Kadınların siyasette daha fazla yer alması, kadınların hayatta özgürce çalışma hayatında, istihdamda daha fazla yer almasını öncelediğimizi söylemek istiyorum. Biz e, cesur bir kadın genel başkanın partisinin neferleriyiz. Genel başkanımız gibi ülkemizde her bir kadının yaşadığı hem sosyal hayatta hem siyasi yaşamda olan güçlükleri aşmak için, o zorlukları aşmak için çalışıyoruz. Başta genel başkanımız bize bu anlamda e, çok cesaret ve feyiz veriyor. Kendisinin izninde inşallah biz bunu başaracağız. Daha fazla siyasi, siyasi hayata kadının katılımını başaracağız ve sağlayacağız inşallah. Kadının e, sadece siyasal yaşamda, sosyal yaşamda güçlüğü yok. Özellikle bu e, tek adam e, sisteminde e, kadınlar hakikaten sıkıntı yaşadılar, yaşıyorlar.
Bir kere e, pazar filelerini dolduramıyorlar pahalılıktan. Evde tencereyi kaynatmakta zorlanıyorlar. Çocuklarını okula aç göndermek durumunda kalıyorlar. Ve istihdamda daha az yer alıyorlar, daha düşük ücretlerde yer alıyorlar. Çalışma koşulları daha zor. İnşallah biz İYİ Parti olarak kadının sosyal ve ekonomik alanda istihdamda daha fazla yer almasını, hak ettiği yere ulaşmasını sağlayacağız. Bunu el birliğiyle yapacağız ve bir kadın başbakanı Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin başına getireceğiz. Meral Akşener'i başbakan yapacağız. Bu bir kadın devrimi olacak, kadın hareketi olacak inşallah. Ee, ve bu uğurda hepimiz bir nefer olarak da hem partimizi birinci parti yapmaya hem de Genel Başkanımız Meral Akşener'i başbakan yapmaya var gücümüzle çalışacağız. Kadınlarımızın yanında gençlerimiz ve çocuklarımız. Gençlerimiz umudunu yitirip yurt dışında istikbal aramaya çalışıyorlar. Çocuklarımız gelişim geriliği içerisinde e, yeterli beslenemiyorlar, yeterli eğitim alamıyorlar. İnşallah biz bu sorunların da üstesinden geleceğiz. Hep beraber yapacağız, birlikte yapacağız. Güç birliği içerisinde yapacağız. Teşekkür ediyorum, sağ olun.